Ödeme aracı olarak kullanılan kambiyo senedi hangisi ya da hangileridir? Ödeme aracı dediğimiz zaman aklımıza sadece ve sadece çek gelecek. Diğer ikisi poliçe ve bono kredi aracıydı. Şimdi 6 Haziran 2022 vade tarihli yazılmış bir çekte vade yazılmamış sayılır şeklindeki bir ifade sizce doğru mudur, yanlış mıdır? Çekte vade yok dedik değil mi arkadaşlar? Çekte vade yoktur. Çek görüldüğünde ödenir. Yani çeki bankaya ibraz ettiğinizde hesapta para varsa çek ödenir. Dolayısıyla bu ifade doğrudur arkadaşlar. Çek de poliçe gibi bir nitelikli havale işlemidir ve muhatap çek ibraz edildiğinde kabul ettiğinde borçlu olur ifadesi sizce doğru mudur, yanlış mıdır? Tabii ki yanlıştır arkadaşlar. Muhatap dediğimiz kim? Banka. Çekte kabul yasağı var. Dolayısıyla muhatap çek ilişkisinin içine giremez dedik, girmez dedik. Dolayısıyla da kabul işlemi yapamaz dedik. Diğer sorumuz yine doğru yanlış şeklinde bir ifade. Ciro edilen çeki alan banka, muhatap banka yine ciro ve zilyetliğin devriyle bu çeki devredebilir. Sizce bu ifade doğru mu yanlış mı? Ne dedik arkadaşlar? Muhatap banka kabul edemez. Kabul yasağı var dedik. Muhatap banka cirolayamaz. Ciro ile devredemez dedik. İstisna olarak sadece şubelerinden bahsettik. Ve muhatap banka lehine aval verilemez dedik. Dolayısıyla bu ifade yanlış. Muhatap banka ciro edemez. Yine muhatap banka kendine ciro edilen çeki ciro ve zilyetliğin devriyle devredebilir şeklindeki bir ifade sizce doğru mudur? Ödeme yaparken ne dedik? Banka size ödeme yapacağı zaman çekin arkasını çevirtirir ve ciro etmenizi ister ve bu makbuz hükmündedir dedik. TTK'ya göre çekin zorunlu unsurlarını bir hatırlayalım. Nelerdi arkadaşlar? Çek kelimesi, kayıtsız şartsız havale, muhatabın ticaret unvanı zaten çekte matbu olarak basılı olarak geliyordu. Keşide tarihi, keşidecinin imzası ve yine çekte banka tarafından basılan seri numarası ve kare kod. Alternatif zorunlu unsurlar nelerdi arkadaşlar? Ödeme yeri ve keşide yeri. Bir doğru yanlış şeklinde bir ifademiz var. Hamile yazılı çek cirolanamaz. Ciro ile devredilirse emre yazılı hale gelir. Sizce bu ifade doğru mudur, yanlış mıdır? Tabii ki yanlıştır. Hamile yazılı çek teminat fonksiyonu için cirolanabilir arkadaşlar. Cirolanmakla birlikte bu hamile yazılı çeki emre yazılı hale getirmez. Çek yine hamile yazılı çek olarak kalmaya devam eder. Bir diğer ifademiz hamile yazılı çek ciro ve zilyetliğin devriyle lehtar tarafından C1'e, bir nolu Ciranta'ya, Ciranta 1 tarafından da sadece zilyetliğin devriyle hamile devredilmiştir. C1'den hamile devirde ciro zincirinin koptuğu ileri sürülebilir. Sizce bu ifade doğru mudur, yanlış mıdır?
Tabii ki yanlıştır. Hamile yazılı çeklerde ciro teminat fonksiyonu için dedik. Ciro zincirinin düzgün olup olmamasının bir önemi yok. Biraz evvel de ifade ettiğimiz gibi burada emre yazılı hale gelmiyor hamile yazılı çek. Evet, bir diğer sorumuz nama yazılı çek rehin için ciro edilebilir. Sizce doğru mu yanlış mı arkadaşlar? Tabii ki yanlış. İster name olsun, ister emre, isterse hamile yazılı olsun. Çekte rehin cirosu olmaz arkadaşlar. Bunu 2 kere 2 4 şeklinde bileceğiz. Çekte rehin cirosu olmaz. Evet, son ifademiz emre yazılı çekler ciro ve zilyetliğin devri ile devredilebilir. Temlik, tahsil ve rehin cirosu ile devri mümkündür. Sizce bu ifade doğru mudur, yanlış mıdır? Burada ciro türleriyle ilgili bir soru sorulmakta. Sanki iç içe girmiş bazı ciro türleri. Yine yanlış arkadaşlar. Emre yazılı çeklerde temlik ve tahsil cirosu mümkün iken rehin cirosu biraz evvel de diğer türler için, diğer nama, emre ve hamile yazılı çekler için nasıl ifade ettiysek rehin cirosu yapılamaz. Şimdi yanda bir çek görüyorsunuz. Yandaki çek ne tür bir çektir ve kime ya da kimlere ödenebilir? Evet, gördüğünüz çekte birbirine paralel ön yüzeye çekilmiş iki tane çizgi görüyorsunuz ve ortasına da sadece bir banka ibaresi yazılmış. Dolayısıyla bu genel çizgili çektir ve muhatap tarafından bir bankaya ya da muhatabın müşterisine ödeme yapılabilir demektir. Diğer örneğe bakalım. Bu sefer yine benzer bir şekilde fakat ortasında icra bank yazıyor. Bu nasıl bir çek türüdür? Kime ya da kimlere ödeme yapılabilir? Bu da arkadaşlar bankanın ismi yazdığı için özel hususi çizgili çektir. İcra banka veya bu banka muhatap ise müşterisine ödeme yapılabilir. Şimdi doğru yanlış şeklinde ifadelerimiz var. Genel çizgili çeki sadece keşideci ön tarafına iki çizgi çekmek suretiyle düzenleyebilir. İfadesi doğru mu yanlış mı? Şimdi iki tane husus var. Sadece keşideci ön tarafına, sadece keşideci değil hatırlayın. Hamil de bunu yapabiliyordu. Dolayısıyla bu ifade yanlış. Düzenleyen veya hamil her ikisi de genel çizgili çek düzenleyebilir. Bir sonraki sorumuz özel çizgili çek genel çizgili çeke dönüştürülebilir. Sizce bu ifade doğru mu yanlış mı?
Şimdi hemen canlandırın. Önünüzde bir çek koyun. İki çizgi çekin ve ortasına bir bankanın ismini yazın. Akbank yazın, Ziraat Bankası yazın. Bankanın ismi yazıldıktan sonra artık bu genel çizgili çeke dönüştürülemez arkadaşlar. Dolayısıyla bu ifade yanlış. Genel çizgili çek özel çizgili çeke dönüştürülebilir. Evet, son ifademiz hesaba geçilecektir hükmü ile çek mahsup çeki haline getirilebilir ve çekin nakden ödenmesi yasaklanabilir. Vazgeçilmesi durumunda bu hüküm çizilebilir. Arkadaşlar burada birden fazla bilgi var ve her bilginin doğru olup olmadığı soruluyor. Evet, hesaba geçirilecektir hükmüyle çek mahsup çeki haline getiriliyor ve nakden ödenmesi yasaklanabiliyor. Peki keşideci veya yani düzenleyen veya hamil bundan dönebilir mi? Vazgeçebilir mi? Hayır arkadaşlar. Mahsup çeki bu şekilde düzenlendikten sonra hükmün çizilmesi hükümsüzdür. Arkadaşlar keşide yeri Antalya, ödeme yeri Berlin olan bir çekin ibraz süresi ne kadardır? Antalya, Berlin. Berlin neresi? Almanya, Avrupa kıtası. Dolayısıyla aynı kıtada olduğumuz için ibraz süresi bir aydır arkadaşlar. Keşide yeri Mersin, ödeme yeri Cape Town olan bir çekin süresi ne kadar arkadaşlar? Hocam Cape Town neresi? Cape Town Güney Afrika. Ümit Burnu hatırlayın. Cape Town olmayabilir, Sydney olabilir. Brezilya Rio olabilir. Başka Amerika'da, Florida'da Miami olabilir. Böyle bir durumda çekin süresi ne kadar olur arkadaşlar? Verdiğim örnekler hep nerelere ait örnekler? Farklı kıtalara ait örnekler. Dolayısıyla farklı kıtalar söz konusu olunca da ibraz süresi 3 ay olur arkadaşlar. Arkadaşlar keşide ve ödeme yeri Adana, ibraz yeri Kayseri olan çekin süresi ise ne kadardır? Dikkat edin, keşide ve ödeme yeri Adana, ibraz yeri Kayseri. İbraz yerinin bir önemi var mıydı? Yoktu arkadaşlar. Tamamen şaşırtmak için buraya koyduk. Biz neye bakıyoruz? Keşide ve ödeme yerine bakıyoruz. Aynı yer olduğuna göre 10 gün deyip geçiyoruz. Keşide yeri Bursa, ödeme yeri Gemlik olan çekim süresi ne kadar arkadaşlar? Arkadaşlar ne dedik? Aynı il sınırları içerisinde ise Yargıtay'ın kararları doğrultusunda farklı ilçelerde olsa bile, merkez ilçeye bağlı olmasa bile ne dedik? Aynı il sınırları içerisinde kabul ediyoruz dedik. Dolayısıyla Gemlik merkez ilçe değil ama bununla birlikte Bursa il sınırları içerisinde olduğu için 10 gün deyip geçiyoruz. Bu sefer de keşide yerimiz Diyarbakır olsun, ödeme yerimiz Casablanca. Casablanca neresi diyeceklere, Casablanca filmlerden hatırlayacaksınız, Fas. Aynı zamanda bir Akdeniz ülkesi. Tüyoyu da vermiş olalım. Akdeniz ülkeleriyle ilgili istisnamız söz konusuydu. Tabii ki bu çekin ibraz süresi bir aydır arkadaşlar.
Son olarak keşide yerimiz bu sefer Trabzon olsun. Ödeme yerimiz de sınırın hemen iki adım ötesi Batum olsun. Bu durumda çekin ibraz süresi ne olur arkadaşlar? Aynı kıtada olduğumuz için tabii ki bir ay olur arkadaşlar. Şimdi ilk sorumuz bir olay. 15 Aralık 2021 keşide tarihli 2500 lira bedelli bir çek. 22 Aralık 2021 tarihinde yaklaşık bir hafta sonra hamil tarafından ibraz edilmiş, hesapta da 1000 lira olduğu görülmüş. Muhatap banka böyle bir durumda ne kadar ödeme yapar? Şimdi arkadaşlar çekim bedeli 2500 lira, hesapta da sadece 1000 lira var. Bu durumda ne yaparız arkadaşlar? Daha doğrusu muhatap banka ne yapar? Hesaptaki 1000 lirayı öncelikle öder. Kalan 1500 lira ise çek yaprağı başına 2670 lira sorumluluğu olduğu için, yasal sorumluluğu olduğu için oradan öder. Yani 1500 lirayı da karşılıksızlık bedeli şeklinde hamile öder. İkinci olayımız gelsin. Şimdi düzenleyen yine 15 Aralık 2021 keşide tarihli çekten 22 Aralık 2021 tarihinde caymış. Yani bir hafta sonra çekten caymış ve bunu bankaya bildirmiş. Hamil de 23 Aralık 2021 tarihinde muhatap bankaya başvurmuş. Hesapta çekin bedeli olsa bile düzenleyen caydığı için muhatap banka ödeme yapmak zorunda değildir şeklinde bir ifade bize doğru mu yanlış mı diye soruluyor. Şimdi burada arkadaşlar ne var? Bir cayma söz konusu. Cayma ile ilgili önemli husus ne? Cayma ibraz sürelerinden sonra hüküm bulur. Şimdi 15 Aralık keşide tarihli bir çek. İbraz süresiyle ilgili bize hesap yapabileceğimiz bir done verilmemiş. Ama şunu ifade edebiliriz. En az 10 günlük bir süreden bahsedebiliriz İbraz süreleri açısından. Dolayısıyla 25 Aralık diyelim. Şimdi hamil ne zaman caymış? 22 Aralık'ta caymış. 23 Aralık'ta da yani 10 günlük minimum ibraz süresi bile söz konusu olsa o 10 günlük süre içerisinde hamil bankaya başvurmuş. Ama banka düzenleyen yani keşideci 22'sinde caydığı için ödeme yapmamış, ödeme yapmak zorunda değildir şeklinde bir ifade burada önümüze geldi. Tabii ki arkadaşlar cayma ibraz sürelerinden sonra hüküm bulur. Dolayısıyla bu ifade doğru değil. İbraz sürelerinden sonra hüküm doğurduğu için ibraz sürelerinin hesabı için yeterli bilgi verilmemişse de en kısa ibraz süresi olan 10 günlük süreyi bile dikkate aldığınızda 23 Aralık tarihinde ibraz süreleri dolmadığı için caymanın sonuçları gerçekleşmez. Bu durumda banka ödeme yapmak zorundadır. Dolayısıyla ifade yanlış. Devam edelim.
Yine bir olay şeklinde ve ithamında da doğru yanlıştır şeklinde bir ifade var. Bakalım doğru mu yanlış mı? Keşide tarihi 10 Aralık 2021. Keşide ve ödeme yeri İstanbul. 27 Aralık 2021 tarihinde muhatap bankanın Trabzon Akçaabat şubesine çek ibraz edilmiş. Banka ödeme yapmamış. Sizce bu durumda banka doğru mu yapmış, yanlış mı yapmış? Arkadaşlar hep anlatırken ne dedik? Biz keşide ve ödeme yerine bakarız. İbraz yerine bakmayız dedik. Şimdi keşide ve ödeme yeri İstanbul olan bir çekte ibraz süresi kaç gündür? 10 gündür. Keşide tarihi 10 Aralık'sa 20 Aralık. Ne zaman ibraz edilmiş? 27 Aralık. Yani ibraz süresinden bir hafta sonra ibraz edilmiş. Trabzon Akçaabat Şubesi. Hiçbir önemi yok. Burada ödeme ve keşide yeri aynı olduğundan ibraz süresi 10 gün. Dolayısıyla da hamil ibraz süresini kaçırmış. Peki kanunun ilgili maddesinin ikinci fıkrası ne diyordu? Bu durumlarda takdir hakkı bankanındır diyordu. Dolayısıyla banka ödeme yapmamışsa yapmayabilir. Takdir bankanındır. İfadeyle ilgili herhangi bir sorun yok arkadaşlar. Devam ediyoruz. Karşılıksızdır işlemi yapılan 10.000 lira bedelli bir çek için hamil kimden ne talep edebilir? Evet, hemen bir hafızalarımızı yoklayalım. Hamil diyoruz. Düzenleyenden 10.000 lira çekim bedelini, ibraz tarihinden itibaren işleyecek temerrüt faizini, binde 3 komisyonu ve düzenleyenden diğer müracaat borçlarından değil %10 cezai şartı ve masrafları talep edebilir. Diğer müracaat borçlarında bunların hepsi sadece fark neydi? %10 cezai şart istenemiyordu arkadaşlar. Evet, bir diğer sorumuz yine karşılıksızdır işlemi yapılan 10.000 lira bedelli bir çek var. Bu çek için ödeme yapan müracaat borçlusu ne talep edebilir şeklinde sorulmuş. Biraz evvel hamildi, şimdi müracaat borçlusu. Yine 10.000 lira çekin bedeli ama bu sefer ibraz tarihinden itibaren değil, ödeme tarihinden işleyecek temerrüt faizi ve binde 3 komisyon değil, binde 2 komisyonu ve masrafları müracaat borçlusu talep edebilir. Şimdi birçok konuyu içerecek şekilde bir olay kurgulayalım ve bu olay üzerinden iki tane soru sorduk. Bu soruları cevaplandırmaya çalışalım. 4 Şubat 2022 keşide tarihli, keşide yeri İstanbul, ödeme yeri Yalova olan 50.000 lira bedelli çek 16 Şubat 2022 tarihinde, 4 Şubat keşide tarihli, 16 Şubat 2022 tarihinde hamil tarafından muhatap bankanın Bursa'daki şubesine ibraz edilmiş. Yasal sorumluluk dahil 10.000 lira hamile ödenmiş. Kalan kısmı içinde karşılıksızdır işlemi yapılmış. Keşidecinin ve hamilin yerleşim yerleri İstanbul.
Çek hesabı ise muhatap bankanın Ankara Kızılay Şubesi. Çek hamil tarafından icra takibine konulmuş. Ödeme emri tüm borçlulara da 28 Kasım 2022 tarihinde tebliğ edilmiş. Çekin kalan kısmı cirantalardan biri lehine aval veren Burak Şahin tarafından 1 Aralık 2022'de ödenmiş. Şimdi ilk sorumuz geliyor. Burak kimlerden hangi tarihe kadar neleri talep edebilir? Şimdi bu soruyu cevaplamadan önce Burak Şahin dediğimiz kim? Müracaat borçlarından biri, cirantalardan biri lehine aval veren kişi. Şimdi Burak Şahin bu durumda kimlerden herhangi bir talepte bulunabilir? Kendinden öncekilerden bir talepte bulunabilir. Peki hangi meblağları talep edebilir? Ödediği meblağı talep edebilir. Ödeme tarihinden itibaren işleyecek temerrüt faizini talep edebilir. Binde 2 komisyon talep edebilir ve masrafları talep edebilir. Peki Burak Şahin bu talepleri ne zamana kadar yapabilir? Zaman aşımı süresi neydi? 3 yıldı ama işleme süresi başlangıç tarihi farklı farklıydı. Müracaat borçlarından ödeme yapan birisi olarak bu zaman aşımı süresi ne zaman başlayacak? Kendisinin durumdan haberdar olduğu tarihten itibaren başlayacak. Kendisi bu durumdan ne zaman haberdar olmuş? 28 Kasım 2022'de. Ödeme tarihi değil bakın. Haberdar oldu. Tebligat ne zaman yapılmış? 28 Kasım'da. Koyun üzerine 3 yıl, 28 Kasım 2025 tarihine kadar Burak Şahin bu dediğimiz meblağları kendinden önceki müracaat borçlarından talep edebilir. İkinci soru. Burak Şahin bu karşılıksızdır işlemi üzerine hangi yetkili ve görevli mahkemelere başvurabilir? Aman dikkat arkadaşlar, sakın atlamayın. Burak Şahin kim? Müracaat borçlarından bir avalist, hamil değil. Burak Şahin karşılıksızdır işlemi üzerine hiçbir şekilde mahkemeye başvuramaz. Sadece hamil çek hesabının açıldığı şubenin bulunduğu, bu durumda olayda Ankara veyahut da hesap sahibinin veya kendisinin yerleşim yeri olan İstanbul'da icra hukuk mahkemelerine icra ceza mahkemesi sıfatıyla başvurabilir.